Kaç şekerli içiyorsun?
Ha, şeker kullanmam.
Güzel. Şeker sağlığa ve keseye zararlıdır. Keseye zarar gelirse sağlık bozulur. Sağlık bozulursa keseye zarar verir.
Poğaçaları beğendin mi?
Güzel. Eline sağlık ama malzemeyi biraz bol tutmuşsun.
Yo, Behiye yengemin artın unundan yaptım. Peyniri de kalıbın kırıntılarından toplayıverdim.
Kıyafetin pek yakışmış. Hangi mağazadan?
Sağ ol. Hırkayı kendim ördüm. Elbiseyi de Behiye yengemin artan kumaşlarından diktiydim.
Benimle evlenir misin Meryem?
Olur Recai.